Aradan sonra herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık 3 aydır kanalıma video atamıyorum. Çünkü o süreç içerisinde düğünümüzü yaptık, kınamızı yaptık ve evimize yerleştik. Tabii ki de bu süreçleri elimden geldiği kadar çektim ama çok da çekemedim açıkçası. Çünkü o kadar çok telaş vardı. Uzak bir şehre yerleştik, aileler uzakta ve çoğu şeyi kendimiz koşturmak zorunda kaldığımız için. Onun için aslında çok da video çekemedim. Şu an aslında evimdeyim. Evimizi kurduk. Artık kendi evimize geçtik. Ve yeniden çeyiz videolarına devam etmekte karar verdim. Çünkü size göstermediğim su takımım, yemek takımım, çatal kaşık bıçak takımım vardı. Özellikle daha süpürgem. Eğer ki istiyorsanız ev tur çekebilirim, beyaz eşya, mobilya videoları çekebilirim. İşte memnun olup olmadığımı ya da neler aldım, neler almadım ya da neler alın ya da neler almayın gibi öneri videosu da çekebilirim sizlerle. Daha fazla uzatmadan en iyisi başlayalım. İlk öncelikle Kütahya Porselen'den aldığım Bonamore diye bir seri Kütahya porseleni şu şekilde göstereyim okursa. Yemek takımını sipariş ettim arkadaşlar. Bunlar ya 82 parça ya da 84 parçaydı. Onun için hani çok çoklu olsun diye dikkat ettim özellikle. İlk önce şöyle kasesinden başlayayım. Şu şekilde çukur bir kasesi var. Gayet geniş. Özellikle yanlarında şu şekilde tırtıkları var. Yanlarında da altın yaldızları var şu şekilde. İster normal kase kullanın, sütlaç koyabilirsiniz, çorba koyabilirsiniz, kısır koyabilirsiniz. Gayet geniş. Ya şu şekilde hani bayağı bir genişliği var açıkçası. Gayet kullanışlı bir ürün. Daha sonra onun yemek tabağını göstereyim. Dediğim gibi ürünlerimi artık konsolumun içine yerleştirdiğim için her bir parçadan birer tane alıp size örnek göstermek istedim. Şu şekilde bir yemek tabağı var. Şu şekilde görebiliyorsanız. Bu da aynı şekilde yanları şu şekilde tırtıklı gidiyor. Yine şu şekilde gold desenleri var. Bu da çok güzel. Bazı yemek tabakları arkadaşlar çok yayvan gidiyor. Hani çok bir çukurlu olmadan direkt dümdüz gidebiliyor. Ona çok özellikle dikkat edin. Ama bu direkt çok çukurumsu. Hani bunda spagetti bile yiyebilirsiniz. Aşırı güzel ve çukurumsu bir tabak. Bundan da çok memnunum bu arada. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir pasta tabağı var. Pasta tabağından da aşırı memnunum. Çünkü kahvaltı tabağı olarak da kullanabilirsiniz. Boyutu aşırı ideal. Normal pasta tabağı olarak da kullanabilirsiniz. Şu şekilde düz bir pasta tabağı var. Yine bunda da şekiller aynı devam ediyor. Aynı gold yaldızlıklar var. Arkası şu şekilde. Bundan da gayet çok memnunum. Bu arada bunların hepsini kullandım. Hatta 2-3 defa kullandım. Onun için bu konu hakkında da size bilgilendireceğim. Şu şekilde servis tabağı var.
Yalnız arkadaşlar servis tabağı hani bir tık belki daha büyük olabilirmiş. Bu da aynı şekilde tırtıklı gidiyor. Belki servis tabağı biraz daha büyük olabilirmiş ama hani yeterli mi? Yeterli ama belki biraz daha büyük olabilirmiş. Ya da benim günlük kullandığım yemek takımının servis tabakları çok büyük olduğu için de bu bana küçük gelmiş olabilir. Ama gayet memnunum. İşte pasta dilimleri olsun ya da başka şeyler olsun gayet sığıyor. Yani onda hiçbir şekilde endişe etmeyin. Şu şekilde 3 tane de sunumlukları geliyor arkadaşlar. Küçük, orta, büyük şeklinde görebilirsiniz. Şu küçük. Yine desenler ve goldlar aynı şekilde devam ediyor. Bu en küçük boyu. Ondan sonra şu ortanca boyu şu şekilde. Şu da en büyük boyu arkadaşlar. Bu şekilde. Ondan sonra hani bu şekilde üçlü sunumluk servis tabakları mevcut bir de. Bunlardan da çok memnunum. 3 tane olması da çok iyi. Çünkü bazı yemek takımlarında olmuyor. Veyahut ortayla büyük boylar oluyor. 3 tane de olmayan oluyor ama 3 tane cidden çok hayat kurtarıcı meze, işte yaprak sarma gibi ürünler de koyabilirsiniz. Daha sonra şu şekilde bir çorbalığı var arkadaşlar. Ben açıkçası çorbalığı seviyorum. Hani tam bir yemek takımı almışken çorbalık olmasını istiyorum açıkçası. Şu şekilde bir tabağı var. Yine altın yaldızlar var. Şurasında yok yalnız. İşte şurada kepçe koyabilmeniz için bir boşluk bırakmışlar. Bu da çorbalığı. Çorbalığı da çok şık. Cidden çok modern. Yine goldlar devam ediyor. Derinliği şu şekilde gösterebilirim. Gayet derin bir ürün. Gayet ağır bir ürün bu arada arkadaşlar. Hani bazı ürünler çok hafif, sanki elimizden kayıp düşecekmiş gibi oluyor. Bu gayet ağır ve hani masalarınızda ağırlık, şıklık katabilecek bir ürün bana kalırsa. Yine şu şekilde tuzluğumuz, karabiberliğimiz var. Bu tuzlu karabiberlikten arkadaşlar toplam ikişer tane koymuşlar. Yani işte tuzluktan ikişer tane, karabiberlikten ikişer tane koymuşlar. Sadece bunlardan değil. Bu da çok iyi. Hani bir sofranın başına ayrı, diğer başına ayrı koyabilirsiniz. Bir de şöyle bir tane de kürdanlık koymuşlar. Bu da çok hoşuma gitti. Ayrıyetten bir de şöyle bir peçeteliğiniz var. Genellikle artık farklı peçeteler konuyor ama yetmediği durumlarda falan yine aynı şekilde modelin aynısından peçeteliğimiz de var. Bu da bir artı. Hani hepsini gözden geçirdim. Bana kalırsa bir artı. Şu şekilde bir çay diyorum pardon, kahve fincanımız var. Şu şekilde. Boyutu gayet çok ideal. Benim çok hoşuma gitti. Çok zarif. Kahve fincanın bu da alt tabaklığı. Bu da gayet çok şirin. Çok hoş bir model. Bunlardan bu arada 6'şer tane. Bundan da 6'şer tane var. Ve bunu tek hoşuma gitmeyen, hani yemek takımları 12 tane ama çay ve kahve takımları nedense 6 tane Bunu nedense anlayamadım arkadaşlar ben de ama bazı takımlarda hiç olmuyor. Zaten çoğu takımlarda hiç 12 tane yok. En azından 6'şer tane olması bile bir avantaj. Şu şekilde çay fincanı var. Çay fincanı cidden boyutu büyük. Yani 100 santimden falan çay bardağından hani ölçtüm. Çay bardağından daha fazla alıyor içi. Şu şekilde gayet güzel duruyor arkadaşlar. Bu da çay fincanının altlığı. Hani bunu serpme kahvaltı falan misafirleriniz gelirse rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sanırım yemek takımındaki göstereceğim ürünler bu kadar. Bir de kahvaltı takımı da alamadım <laughs> pardon. Ama kahvaltı takımı önerinizi bekliyorum. Ona daha sıra gelmedi. Su takımı aldım arkadaşlar. Bir de çatal kaşık bıçak takımım var. Şu an tek kahvaltı takımım eksik. Tencere takımını da çok önceden beri kullandığım için onu çok göstermek istemiyorum. Ama modelini gösterebilirim istiyorsanız. Bunları arkadaşlar ben toplam hepsini Trendyol'dan aldım. Ve bunun aynı modelini Karaca'da çok benzer var. Yani tıpatıp aynı modeli sadece 2500 liradan bile fazlaydı. Ki o da bunları da ta 3 ay önce falan aldım. Ben şu an bu modelin aynısını linkini ekleyeceğim. Yaklaşık 1400 liraya falan çıkmış. Benim aldığım zaman 1100 liraydı. Kuponla da 1050 liraya düşmüştü. Yani eğer böyle sade şık, hani beyaz, hiçbir şekilde modası geçmeyen, hani güzel, çok parçalı bir ürün istiyorsanız bunu bakabilirsiniz. Kütahya porselen bu arada zaten iyi, çok güzel bir model. Altın yaldızlarını çıkar mı diye düşünüyorsunuz bak yani ben bunları üçer defa, çok defa attım. Hele şunları bazen günlük kullanıyorum. Bunu da çok defa attım. Şu ana kadar bir tanesini bile ne renginde bir solma var arkadaşlar. Ne de bir altın yaldızlarında ne de bir çıkma var. Ne de bir çatlama var. Zaten ürün seramik değil, porselen. Onun için gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi su takımlarıyla devam ediyoruz. Ben su takımlarını yine 12 kişilikten aldım. Trendyol'dan Cam Dünyası'ydı sanırsam. Cam Dünyası'ndan mı neydi? Markalarında Lav markalarıydı açıkçası. Dedim biz konar göçer bir <laughs> yaşam süreceğimiz için hani çok çok kaliteli bir ürün tercih etmedim. Beni burada idare edecek, en azından ihtiyaç duyduğum an hemen elimin altında olacak ürünler tercih ettim. Şu şekilde bir karafı var. Özellikle artık su takımlarının çoğunda karaf da yok. Şu şekilde bir karafı var arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Yine altın yaldızlı yemek takımlarımla en azından uyumlu olur diye. Şu şekilde camdan bir kapağı mevcut. Yine şu şekilde isterseniz kapaksız, isterseniz kapaklı kullanabilirsiniz. Yaklaşık litresi 1,5 litre falan alıyor diyebiliyorum. Yani 2 litre yok ama 1 litreden de fazla alıyor arkadaşlar. Yani hani bir işte herhangi bir içecek koysanız bile rahatlıkla alabilecek bir kapasiteye mevcut. İsterseniz su koyun, istiyorsanız içecek koyun. Yani bu size bağlı. Gayet memnunum. Maalesef daha bunları, bu karafımı daha makinede sadece bir defa attım. Ama hiçbir sorun yaşamadım. 2-3 defa daha atmadım ama çok kullanmadan sonra acaba rengi atar mı hiçbir fikrim yok açıkçası. Yine şu şekilde kadehi var. 12 adet. Şu şekilde.
Yine şurada gördüğünüz üzere yaldızları mevcut şu uzunlukta. Gayet hoş, güzel bir ürün. 225 cc'lik diye hatırlıyorum. Bunları birkaç defa kullandım arkadaşlar eşimle birlikte. Gene makineye attım. Hiç elimle yıkamadım. Acaba hani rengi acaba gider mi falan diye hiç düşünmedim. Attım. İlk olarak arkadaşlar bir önerim, hepsini birden makineye atmayın. Bir iki tanesini atın. Ben öyle yaptım. Bir iki tanesini çıkmayınca hepsini attım. Hiçbir sorun yaşamadım açıkçası. Şu şekilde meşrubat bardağı var. Gene çok geniş, aşırı güzel. Hem sade hem şık bir ürün. Bir de bunların aynısının direkt altın yaldızsız modelleri var arkadaşlar. İstiyorsanız linklerini atabilirim. Var elimde. Ama ben bunları daha uygun fiyata almıştım 3 ay önce. Şimdi daha çok zamlanmış. Şu şekilde bir meşrubat bardağı var. Bunları da kullandım. Çok memnunum. Özellikle en çok hoşuma giden su bardağı. Aşırı hoş. Ya tam böyle bir avcu alan, tam bir avcunuzu alan, tam bir elinizde çok zarif duran bir model açıkçası. Yine şu şekilde devam ediyor düz sade. Yine şu şekilde çay bardağı takımı var. İşte yine şunlardan 12, şundan 12 tane şu şekilde. Gayet şık güzel bir ürün. Bunlardan da 12 tane. Hepsinden 12 tane, 12 12, yani sanırsam 62 parçalık bir üründü. Yani şunları falan da çünkü içine koyuyorlar. 62 parçanın hepsini ben 360 liraya aldım arkadaşlar. Yani o kadar uygundu. Yine Trendyol Ağustos indirimi miydi, Haziran indirimi miydi tam hatırlamıyorum ama o indirim dönemlerinde almıştım. Özellikle favorilere ekleyip indirim dönemini bekledim. Hani nasıl olsa çok aciliyeti yok diye. Aldım ama şu an en son baktığımda 600 liraya üstünde, neredeyse iki katına çıkmış. Hani çeyiz yapanlara bir önerim. Şu an cidden her şey çok zamlanıyor. Züccaciye ürünleri olsun, çeyizlik, takımlık. Hani ne buluyorsanız şu an elinizde hani alabileceğiniz durum varsa alıp alıp depolayın. Modası geçer mi diye düşünmeyin. Çünkü hani çoğu da geçmiyor açıkçası. Dediğim gibi bu sade işte altın yaldızlı. 20 yıl önce bile belki annemin çeyizinde vardır. Şimdi de benim çeyizimde var açıkçası. Hiçbir şekilde modeli geçmeyen sade bir ürün tercih edebilirsiniz. Bir de bu indirim dönemlerini takip edin. Daha çok şansınız yaver gidebilir bu konuda. Çatal kaşık bıçak takımını ben düz sade bir model tercih ettim. Emsan modelini tercih ettim arkadaşlar. Bunu da gene bir indirim döneminde aldım. Şu an çok aşırı ağır. Çünkü bu da 82 parça mıydı? 84 parça mıydı nedir? Şu şekilde göstereyim. Bu da Emsam'ın 12 kişilik çatal kaşık bıçak takımı. Bunları da arkadaşlar tek tek gösteriyorum. Çünkü bunları da kullanmıştım. Bir de şu şekilde not falan yazıp da gönderiyorlar. Paslanmaz çelik ürün diyorlar. Bayağıdır kullanıyorum 3 aydır. Şu an hiçbir sorunla, herhangi bir çizikle karşılaşmadım. Bu arada bu kargoları attığım linkte çok güzel paketlemişlerdi. Bir de üstelik altılı meyve bıçağı falan hediye etmişlerdi. Bir de Trendyol'un böyle güzel bir şeyi var. Bazı kullanıcılar size hediye falan da yollayabiliyor.
Bundan da çok memnunum. Bu da çok güzel paketlenmişti ayrıca. Şöyle bir şekilde hemen göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar, hani ben kullandığım için belki biraz parmak izleri olabilir, kusura bakmayın. Şu şekilde dümdüz bir tatlı çatalı var. Şu şekilde zaten bu tatlı çatalımız. Evet arkadaşlar, tatlı çatalımız o şekildeydi. Şöyle 10-12 adet yine çay kaşıkları var. Düz sade. İstiyorsanız misafirlik kullanabilirsiniz. İstiyorsanız günlük. Ben günlük başka almıştım. Onun için bunlar da misafirlik olsun dedim. Hani çok desenli falan zaten sevmiyorum. Hani bunlar gold, o gold. Bir de onlar desenli falan. Düz sade bir model tercih etmek istedim. Daha sonra şöyle bir yemek çatalı var arkadaşlar. Gayet boyutu güzel. Bir de bazıları şunu sorabilir. Şu uçları bulaşık makinesinin çatal kaşık bölümü var. Onları giriyor mu diye. Hayır arkadaşlar, girmiyor. Bunların uçları biraz daha kalın ve büyük olduğu için aralarına kaçmıyor. Gönül rahatlığıyla da bu konuda alabilirsiniz. Daha sonra şu şekilde yemek kaşığı var. Ben bunları da birkaç defa kullandım. Dediğim gibi izler olursa kusura bakmayın. Şu şekilde yemek kaşığı var. Gayet güzel, yani hoş bir ürün. Böyle bir tatlı bıçağı mevcut. Özellikle ben tatlı bıçağın olmasını istiyorum. Çünkü bazen tatlıları hani şu şekilde falan bölmek gerekiyor. Hani onu da yemek bıçağıyla vermek istemiyorum. Çünkü yemek bıçağı biraz kaba kalabiliyor. Şu şekilde bir tatlı bıçağımız var. Şu şekilde de yemek bıçağımız var. Zaten boyutlarını şu şekilde ölçtüm mü görebilirsiniz aradaki farkı. Buradaki daha uzun kalıyor. Daha geniş kalıyor. Buradaki daha kısa ve daha enlemesine kalıyor açıkçası. Bu şekilde hem tatlı bıçağı var, hem yemek bıçağı mevcut arkadaşlar. Bu da gayet benim için güzel bir artıydı. Yine şu şekilde hemen gösteriyorum. Yine bir tatlı kaşığı mevcut. Bazı ürünlerde hani tatlı kaşığı olmuyor. Tatlı çatalı oluyor. Yani ben cidden çok zorlandım. Hani hepsi böyle dört dörtlük olsun istiyorsanız çok zor. Ama Emsan bu konuda güzel diye düşünüyorum. Hani çelik ürünleri bu şekilde tatlı çatalı var. Bu da gayet tatlı kaşığı pardon. Bu da gayet güzel bir ürün. Sanırsam başka kalmadı. Çay kaşığımızı gösterdik. Bıçaklarımızı, çatallarımızı gösterdik. Kaşıklarımızı gösterdik. Yani bu sette şu şekilde, yani gösterebilirsem arkadaşlar. Çok da gösteremiyorum. Şöyle küçük küçük bölmeleri var. Hani koyabileceğiniz direkt konsolun çekmecesine rahatlıkla bu şekilde saklayabilirsiniz. Lastikleri falan da mevcut. Gayet güzel bir ürün. Aralarına da şöyle şeyler koymuşlar. Hani çizilmesin, hasar görmesin diye falan büyük olasılıkla. Gelelim şimdi benim birazcık ıvır zıvır bölümlerime. Dediğim gibi aslında çok çeyiz eşyam var şu an. Ama çoğunu yerleştirdiğim için gösteremiyorum. En azından bazılarını göstereyim, yeni aldıklarımı. Gösteremedim şunu. Şu kalsın arkadaşlar. Şu şekilde BİM'den şöyle bir çiçek aldım. Şunları düzelteyim ben o sıra. Şöyle bir çiçek aldım arkadaşlar. Bunlar açıkçası mutfakta falan aşırı şık ve güzel duruyorlar. Çok güzel öneriyorum ve cidden canlı gibi duruyorlar. Aşırı güzel duruyorlar. Ben bunları 12,95 aldım arkadaşlar. Bir öneri de daha geleceğim. Bunu da BİM'den almıştım. Birkaç defa kullandım arkadaşlar. Ben bunu aşırı beğendim. Yani ister patates kızartması koyun kahvaltıda, istiyorsanız sigara çeşitlerini koyun. Ama şeye atmayın ya. Bulaşık makinesine atmayın. Neden diye sorarsanız şu şekilde dökülmeler mevcut oldu bulaşık makinesinde. Elde yıkarsanız hiçbir sıkıntı olmaz ama bulaşık makinesinde oldu. Keza arkalarında da, ama günlük kendiniz kullanabilirsiniz. Hani hiçbir sakıncası yok. Gayet güzel bir ürün. Onu da 12 liraya falan almıştım. Şunu da 7 ay önce şu şekilde üçlü bir 3 bölmeli bir kahvaltılık çerezlik aldım. Bundan da çok memnunum. Seramik bu arada bu ürün. Porselen değil arkadaşlar. Ve her kullandığımda hepsini makineye attım bu üründe. Hiçbir çatlama, hiçbir kırık vesaire olmadı. Cidden güzel bir ürün. A101'in bu ürünleri gelirse cidden alın, kaliteli oluyor bu ürünleri. Yine Trendyol'dan şöyle bir şey aldım. Hemen şunları düzelteyim. Şöyle süslük falan aldım arkadaşlar. Bu tüyleri böyle çıkıyor ama hani kendiniz takabilirsiniz. Benimkiler bile mesela daha demin çıktılar. Şimdi takıyorum gözünüzün önünde. Şu şekilde gayet güzel bir ürün arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Şu şekilde hoş. Çok güzel, aşırı şık. Yine şunu goldlu tercih ettim. Çünkü televizyon ünitemizde goldlu kupları var. Bunu arkadaşlar tanesi 20 lira ama gerçekten fiyatın değer bir ürün. Çok şık duruyor. Ben bunlardan gittim şu şekilde iki tane aldım. Televizyonun yanına sağlı sollu koydum. Tek sıkıntıları tüyleri böyle kendiniz takıyorsunuz. Şimdi hani gördüğünüz gibi. Ama aslında bir yandan da iyi. Hani temizlik yapacağınız zaman tüyleri çıkartıp hani güzelce de silebilirsiniz açıkçası. Hiçbir şekilde tüyleri dökme yapmadı. Kullanıyorum da. Hiçbir şekilde tüyleri dökmeye de toz hali yapmadı. Gayet de güzel bir ürün. Benim çeyiz videom şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi istiyorsanız ev turu, mobilya turu, beyaz eşya turu da yapabiliriz. Bu sizin isteklerinize yönelik gerçekleşecek bir durum. Bu arkadakiler de konsolun aynaları bu arada arkadaşlar, sorarsınız. Hani setin falan içerisindeydi. Gayet güzel bir mobilyamız ve beyaz eşyamız mevcut. Bu arada Instagram adresini arkaya koyacağım. Gizem Mesut Ergün diye sanırsam. Instagram adresini arkaya linkliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Çünkü Instagram'da eşimle birlikte güzel videolar çekmeyi hedefliyoruz. Şu an daha tam aktifliğimizi sağlayamasak bile aktifliğimizi sizler sayesinde sağlayacağız açıkçası. Onun için lütfen takip etmeyi, abone olmayı, yorum atmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.